Evet sevgili beşinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz doğal sayılarda bölme işlemi. İlkokulda da gördüğümüz bir işlem. Yine çarpma işlemi gibi önemli ve çarpım tablosunda kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bilgi notumuza bakalım. Bir bütünün eşit parçalara ayrılması işlemine biz bölme işlemi diyoruz. Bakın buraya biz bölünen, yan tarafına bölen, sonuca bölüm ve eğer kalanlı bir bölme ise burada kalan sayıya da kalan adını veriyoruz. Burada en önemli şey kalan sayı bölen sayıdan her zaman küçük olmak zorunda. Mesela biz bu bölüneni bir karpuza benzetebiliriz. Karpuz. E biz bu karpuzu neyle böleceğiz arkadaşlar? Bıçakla. Bakın bir tane bıçak çizelim buraya. Çi-, e, karpuzu bıçakla kestiğimiz zaman ne oluşur? Karpuz dilimleri. Bakın bu da karpuz dilimleri olsun. Ee, en sonunda ne kalır? Karpuzun kabuğu. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. Bir bölme işleminde kalan sıfır ise biz bu bölme işlemine kalansız bölme işlemi adını veriyoruz. Şimdi geçelim hemen sorularımıza. Bakın birinci soruda kırk sekiz bölü dört işleminde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Yani sonucu soruyor. dördün içinde dört bir kere var diyoruz. dört kere bir dört çıkarıyoruz. Sonra sekizi indiriyoruz. sekizde dört iki kere var. iki kere dört sekizden aradığımız cevap on iki ile B seçeneği olmuş olacak. İkinci soruda bakın beşin içinde sekiz yok. O zaman elli ikinin içinde sekiz arıyoruz. altı kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Bakın dört arttı. dördü indirdim. kırk dördün içinde sekizde beş kere var. beş kere sekiz kırk. O zaman kalanımız dört oluyor. Zaten bize de kalanı soruyor arkadaşlar. Bakın kalan sekizden her zaman küçük olmak zorunda. O zaman cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soruda bölüm aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burada çok dikkat etmeniz gereken bir püf noktası var. altıda altı bir kere var. İndirdim. Bakın sıfır. Şimdi sadece biri indiriyorum. Bakın on ikiyi direkt indirmiyorsunuz. birin içinde altı yok. O zaman ikiyi aşağıya indirdiğiniz zaman buraya bir sıfır koymak zorundasınız.
on ikinin içinde altıda iki kere var. O zaman aradığımız cevap yüz iki olmuş olacak. Bakın sıfır unutanlar on iki bulacaktı. Şıklara on ikiyi de koymuşlar. Çok dikkat etmek gerekiyor. Geldik dördüncü soruya. dört yüz yirmi bölü yirmi birde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dördün içinde yirmi bir yok. kırk ikinin içinde yirmi bir. iki kere var. Bakın kırk iki aynen çıkıyor. sıfır sıfır. Bu sıfırı hem buraya koyuyoruz hem buraya koyuyoruz. Aradığımız cevap yirmi olmuş olacak. Beşinci soruda kalanı soruyor bakın. ikinin içinde on üç yok. yirmi birin içinde on üç bir kere var. Çıkarıyorum. sekiz kaldı. yedi indirdim. seksen yedinin içinde on üç. altı kereyi denesem altı kere üç on sekiz. yetmiş sekiz bakın yak-, yakın oldu. Kalan da dokuz olmuş olacak. Yani aradığımız cevap Denizli. Evet sevgili öğrenciler, geldik altıncı soruya. Bakın yukarıda verilen bölme işleminde bölüm aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi dördün içinde elli dört yok. kırk sekizin içinde de elli dört yok. O zaman dört yüz seksen altının içinde elli dördü arayacağız. Bakın on kere desek beş yüz kırk olur. Çok fazla. dokuz desek deneyelim. Bakın dokuzu deneyebilirsiniz. dört kere dokuz otuz altı. Elde var üç. beş kere dokuz kırk beş. üç de elde kırk sekiz. Bakın tam çıktı. O zaman aradığımız cevap dokuz olacak. Eğer dokuzu verdiğimizde fazla gelseydi sekizi deneyerek yapabilecektik. Bu tarz sorularda deneyerek yapabilirsiniz. Yedinci soru, bakın yukarıda verilen bölme işleminde bölüm aşağıdakilerden hangisidir diyor. ikinin içinde dört yok. yirminin içinde dört beş kere var. dört kere beş yirmi, çıkardım sıfır sıfır. ikiyi indirdim. ikinin içinde dört yok. O zaman buraya bir sıfır koydum. Bu sıfırı indirdim. yirminin içinde dört yine beş kere var. O zaman aradığımız cevap beş yüz beş ile A seçeneği olmuş olacak. sekiz soruda bakın kalansız bir bölme işleminde bölünen sayı altı yüz seksen dört, bölen sayı otuz altı olduğuna göre bölüm kaçtır diye soruyor. O zaman hemen altı yüz seksen dördü bakın şu kenarda otuz altıya bölüyorum. iki kere versem yetmiş iki yapar. Çok fazla. O zaman bir kere diyorum. Bakın çıkarıyorum. iki, üç, dördü indirdim. üç yüz yirmi dördün içinde otuz altı, dokuz kere denesem altı kere dokuz elli dördün dördü elde var beş, yirmi yedi beş daha otuz iki. Bakın Kalansız bir bölme oldu. Aradığımız cevap da on dokuzda B seçeneği olmuş olacak. Geldik dokuza. Bölüm en küçük hangisindedir diye soruyor. O zaman bütün bölme işlemlerini yapalım. otuz dördün içinde on beş iki kere var bakın. otuz kalan dört. beşi indirdim. kırk beşin içinde on beşte üç kere var. O zaman bunun cevabı yirmi üç. Geldik buna. kırk yedinin içinde on dokuz iki kere var. otuz sekiz. dokuz kaldı. doksan beşin içinde on dokuz beş kere var. Bakın yirmi beş oldu. En küçük hangisidir dediğine göre Bolu gitti. elli yedinin içinde otuz altı bir kere var. Bakın çıkarıyorum. yirmi bir kaldı. iki yüz on altının içinde otuz altı altı kere var. Bakın daha küçük bir sayı elde ettik. on altı. O zaman Adana'da gitti. seksen altının içinde kırk bir iki kere var. Bakın bu seksen iki yaptı. dört kaldı. kırk birin içinde kırk birde bir kere var. Bu da yirmi bir olduğu için aradığımız cevap Ceyhan olmuş olacak. Evet, geldik onuncu soruya. Kalanı soruyor bakın burada da. iki yüz, iki bin dört yüz altmış beş bölü otuz sekiz. Bakın ikide otuz sekiz yok, yirmi dörtte yok, iki yüz kırk altıda otuz sekizi arayacağız. dört, beş kere desek bakın yüz doksan yapar. altı kere desek yetebilir. Bakın altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere üç on sekiz, dört elde yirmi iki. Bakın çıkarıyorum sekiz, bir ve sıfır. yüz seksen beşin içinde otuz sekiz ise dört kere deneyelim. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, on iki, on beş. Bakın çıkarıyorum. Kalanımız otuz üç ile B seçeneği olmuş olacak. Geldik on birinci soruya. Bakın burada dikkat edin. Bölüm ile kalanın toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. altının içinde doksan beş yok. altmış dördün içinde doksan beş yok. altı yüz kırk dördün içinde doksan beşi arayacağım. Bakın altı kere denesem altı kere beş otuz, elde var üç, elli dört, elli yedi. Bakın dört, yedi, sıfır. Bakın yetmiş dört kaldı, doksan beşten az. yedi indirdim. yedi yüz kırk yedinin içinde doksan beş ise yedi kere desek yedi kere beş otuz beş, elde var üç, altmış üç, altmış altı. Bakalım kalan küçük çıkacak mı? iki, on dörtten altı çıktı sekiz. Evet, bakın kalan küçük çıktı. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. O zaman altmış yedi ile seksen ikiyi topladığımızda da bakın dokuz, on dört, aradığımız cevap yüz kırk dokuz ile A seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik on ikinci soruya. Bakın yukarıda verilen bölme işlemine bölüm ile kalanın çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi dokuzun içinde on altı yok. doksan sekizin içinde on altı, altı kere desek altı kere altı otuz altı, elde var üç, doksan altı oldu. Çıkardım yirmi sekiz, bir kere var bu da on altı, kalan on iki. Şimdi o zaman altmış bir ile on ikinin çarpımını soruyor. iki kere bir iki, altı kere iki on iki, bir kere bir bir, bir kere altı altı topluyorum. iki, üç, yedi. Aradığımız cevap yedi yüz otuz iki ile B seçeneği olmuş olacak. Geldik on üçüncü soruya. Rakamları farklı üç basamaklı en büyük doğal sayının, yani dokuz yüz seksen yedi, rakamları farklı iki basamaklı en küçük tek sayıya bölümü, yani on üçe bölümünden kalan kaçtır? doksan sekiz içinde on üçe bakalım. yedi kere desem üç kere yedi yirmi bir, elde var iki, bakın doksan bir, yediyi kaldı, yedi de indi, yetmiş üç, yetmiş yedinin içinde on üç, beş kere var, altmış beş yaptı. Çıkardığımızda bakın, bakın kalanımız on iki olmuş oldu. Yani aradaki, e, cevabımız, aradığımız cevap Adana olacak. Geldik on dördüncü soruya. Yine kalanı soruyor. Bakın dokuzun içinde yedi bir kere var. Çıkardım. iki kaldı. sekizi indirdim. yirmi sekizin içinde yedide dört kere var. Bakın çıkardım. sıfır sıfır dördü indirdim. dördün içinde yedi yok. O zaman buraya bir sıfır, buraya üçü indirdim. kırk üçün içinde yedide altı kere var. altı kere yedi kırk iki. Kalanımız bir ile B seçeneği olmuş olacak. on beşinci soruda bin beş yüz on iki öğrenci yirmi yedi kişilik otobüslerle geziye götürülecektir. Buna göre kaç tane otobüs gereklidir diye soruyor. O zaman bin beş yüz on ikiyi bakın yirmi yediye bölüyorum. birin içinde yirmi yedi yok, on beşin içinde yok, yüz elli birin içinde yirmi yedi, beş kere desem yüz otuz beş yapar. Yetebilir bakın. beş kere yedi otuz beş, elde var üç, on üç. Çıkarıyorum. altı kaldı. bir kaldı. yüz altmış ikinin içinde yirmi yedide de altıyı denesek altı kere yedi kırk iki, elde var dört, on iki, on altı. Bakın kalansız bir bölme. O zaman elli altı tane otobüse ihtiyacımız var. Geldik on altıncı soruya. dört yüz otuz iki lira dokuz çocuğa eşit şekilde paylaşılıyor. Her bir çocuk kaç T L alır diye soruyor. O zaman dört yüz otuz ikiyi dokuza bölüyorum. dördün içinde dokuz yok. kırk üçün içinde dokuz. E, dört kere desem dört kere dokuz otuz altı. Kalan bakın yedi. iki indirdim. yetmiş iki içinde dokuzda sekiz kere var. Bakın yine kalansız bir bölme ile aradığımız cevap kırk sekiz ile D seçeneği olmuş olacak. on yedinci soruda Ali Bey aldığı mobilyayı yirmi dört eşit taksitle ödeyecektir. Mobilyanın fiyatı üç bin üç yüz altmış lira olduğuna göre bir taksiti soruyor. Yine üç bin üç yüz altmışı bakın burada yirmi dörde böleceğiz. Bir kere var yirmi dört, çıkardım, dokuz kaldı. altı indirdim, doksan altıda yirmi dört, dört kere var. Bakın doksan altı yaptı. Bu sıfırı hem buraya hem buraya, demek ki aylık taksidimiz yüz kırk T L olmuş olacak. Geldik son sorumuza. Bakın bölüm ile kalan arasındaki farkı soruyor bu sefer. dokuzun içinde yirmi sekiz yok. doksan dördün içinde yirmi sekiz. üç kere desem üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, seksen dört. on kaldı. sekiz indirdim. Bakın bunda da dört desem dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, sekiz on bir. Bakın çok fazla geldi. O zaman buna da üç kere diyeceğim. Bu da seksen dört olacak. Bakın kalanımız da dört ve iki, yirmi dört olmuş olacak. Burası otuz üç, burası yirmi dört. O zaman aradaki farkımız da dokuz ile C seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de bölme işleminde bilinmeyenini bulma ve kalanla bölünen bölen arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Bölünen her zaman bölenle bölümün çarpımı artı kalan olmak zorunda. Bu aynı zamanda bölme işleminin de sağlaması niteliğinde olmuş oluyor. Bir bölme işleminde kalan bölenden her zaman küçük olmak zorunda. Eğer değilse bölme işleminiz yanlış olmuştur. Bakın burada mesela bölen otuz altı ise kalan otuz altıdan kesinlikle küçük olmak zorunda.
Örneğimize bakalım. Bakın burada bölüneni soruyor. kırk iki var, on sekiz var. Kalanımız da on beş. O zaman bölünen sayı kırk iki ile on sekizi çarpıyorum. yedi yüz elli altı, on beş ekliyorum. yedi yüz yetmiş bir şeklinde bölünen sayıyı bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, şimdi bölme işleminde verileni, verilmeyeni bulmayla ilgili test çözeceğiz. Bakın birinci soruda yüz kırk dört bölünen, bölene A demiş, bölümde yirmi dört. Buna göre demiş bölen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz buradaki bölen sayıyı bulmak için bakın yüz kırk dördü yirmi dörde bölerek biz bölen sayıyı bulabiliriz. Bakın yüz kırk dördün içinde yirmi dört altı kere desem altı kere dört yirmi dört, elde var iki, on iki, on dört, o zaman altı olmuş olacak. İkinci soruda bakın bu sefer de yine aynı yeri soruyor ama bölen ile bölümün toplamı bu sefer kaçtır diyor. Hemen üç yüz altmış dördü yirmi altıya bölüyorum. Bakın bir kere var, çıkardım, on kaldı, dördü indirdim. yüz dördün içinde yirmi altıda dört kere var. Bakın tam yüz dört yaptı. Bölenle bölümün toplamını soruyor. yirmi altı ile on dördü topladığımızda da aradığımız cevap kırk ile A seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soruda bakın bölünen sayıyı soruyor. Bölünen sayı her zaman bölenle bölümün çarpımı artı kalandır. yirmi dört ile on yediyi çarpıyorum. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki. on dört on altı. bir kere dört dört. bir kere iki iki. Topluyorum. sekiz. onun sıfırı elde var bir. dört yüz sekiz. Kalanımız da yedi olduğu için dört yüz sekize yedi ekliyorum ve bölünen sayı dört yüz on beş ile B seçeneği olmuş olacak. Geldik dördüncü soruya. Bakın burada da bölünen sayının alabileceği en büyük değer diyor sevgili öğrenciler. Şimdi en büyük değer diyorsa kalana verebileceğimiz en büyük değer on sekizden küçük olmak zorunda, on yedi. Şimdi önce yirmi dokuzla bakın on sekizi çarpıyorum. sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi. sekiz kere iki on altı, yedi daha yirmi üç. bir kere dokuz dokuz, bir kere iki iki. Topluyorum. iki, on ikinin ikisi elde var bir, beş yüz yirmi iki. E bir de buna on yedi ekliyorum bakın. dokuz, üç, beş, yani beş yüz otuz dokuz alabileceği en büyük değer olmuş olacak.
Beşinci soruda bölme işleminde bölünen sayının demiş en küçük e, değeri aşağıdakilerden hangisidir? O zaman kalan bakın burada on sekiz ise bunun alabileceği en küçük değer on dokuz olmak zorunda. Burada da on dokuzla on sekizi çarpıyorum. sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi. sekiz kere bir sekiz, yedi daha on beş. bir kere dokuz dokuz, bir kere bir bir. Topluyorum. on dördün dördü elde var bir, üç yüz kırk iki. E bir de buna on sekiz kalanı ekliyorum. Aradığımız cevap üç yüz altmış ile C seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, burada da bakın yan yana bölme işlemi verilmiş ve bölen sayı kaçtır diyor. Hemen beş yüz altmışı bakın sonuca yani otuz beşe bölerek bulabiliriz. Bir kere var, çıkardım. Bakın yirmi bir kaldı, sıfırı indirdim. iki yüz onun içinde otuz beş, altı kere var. O zaman aradığımız cevap on altı ile A seçeneği olmuş olacak. Geldik yedinci soruya. Bakın çarpma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada şöyle bir uyanıklık diyeceksiniz ki bunun hocam bölmeyle ne alakası var? Bakın mesela şurası beş yüz yetmiş dokuz. Ben beş yüz yetmiş dokuzu yüz doksan üçe böldüm mü şuradaki rakamı bulabilirim. Bakın beş yüz yetmiş dokuzu yüz doksan üçe bölüyorum. üç kere desem üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. Bakın tam çıktı. O zaman buradaki rakam üç olacak. Artık yüz doksan üç ile iki yüz otuz dördü çarpabiliriz. Bakın e, şurası dört kere üç on iki, elde var bir. otuz altı otuz yedi elde var üç. dört kere bir dört, üç de elde yedi. Burası da iki kere üç altı, iki kere dokuz on sekizin sekizi elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç. Topluyorum iki, on altının altısı elde var bir, on dört, yirmi, yirmi birin biri elde var iki, on beşin beşi elde var bir, kırk beş bin yüz altmış iki ile aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. sekiz soruda bakın diyor ki yukarıdaki bölme işleminde bölünen sayının en büyük değeri ile bölümün toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Buraya en fazla yirmi iki gelebilir. En büyük olması için yirmi üç ile on yediyi bakın çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir, elde var iki, on dört, on altı, bir kere üç üç, bir kere iki iki. Topluyorum bir, dokuz, üç, yirmi ikiyi de ekledim. Bölünenin alabileceği en büyük değer bakın dört yüz on üç oldu. Bunun bölümün toplamıyla soruyor. O zaman dört yüz on üçe de on yedi ekliyorum. Bakın aradığımız cevap dört yüz otuzla A seçeneği olmuş olacak. Geldik doğal sayılarda bölme işlemi problemlerine. Eğer bir bütünü parçalama işlemi soruluyorsa bölme demektir. Bakın bir sınıftaki kırk iki öğrenci sıralara üçerli oturmaktadır. Buna göre bu sınıfta kaç sıra vardır sorusu bir bütünü parçalamaya yönelik olduğu için kırk ikiyi üçe bölerek on dört tane sıra olduğunu bulabiliyoruz. Bakın Neslihan günde yirmi beş sayfa okuyarak dört yüz yirmi beş sayfalık bir kitabı kaç günde bitirir diyor. Hemen dört yüz yirmi beşi yirmi beşe bakın bölüyorum. Bir kere var, çıkardım. yedi, bir. yüz yetmiş beşin içinde yirmi beşte yediyi denesem yedi kere beş otuz beş, elde var üç, on dört, on yedi. Demek ki on yedi günde Neslihan bu kitabı bitirebilir. Her gün eşit miktarda süt veren bir inek otuz günde beş yüz kırk litre süt veriyor. Günde kaç litre süt verir diye soruyor. Bakın beş yüz kırkı otuza böleceğim. Karşılıklı birer sıfır bölmede atabiliyorsunuz. beşin içinde üç bir kere var. Bakın çıkardım. yirmi dört kaldı. yirmi dördün içinde üç de sekiz kere var. O zaman demek ki günde on sekiz litre süt vermiş olacak. Evet, geldik üçüncü probleme. Bakın iki bin dokuz yüz dört liralık buzdolabını on iki eşit taksitle alan Seçil Hanım'ın ödeyeceği bir taksit tutarı ne kadardır diye soruyor. O zaman iki bin dokuz yüz dördü bakın on ikiye böleceğiz. ikinin içinde on iki yok. yirmi dokuzun içinde on iki, iki kere var. Bakın burayı yirmi dört yapar. beş kaldı. sıfır indirdim. ellinin içinde on iki. Bakın sayıyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, dört kere var. O zaman buraya kırk sekiz yazıyorum. iki kaldı. dördü indirdim. yirmi dördün içinde on ikide iki kere var. Demek ki aradığımız cevap iki yüz kırk iki lira olmuş olacak. Dördüncü soruda da bakın bir kafeye giden otuz iki kişilik bir sınıftaki herkes kahve içiyor. Bu grup kafeden ayrılırken toplam iki yüz yirmi dört lira hesap ödediğine göre bir kahvenin fiyatını soruyor bize. O zaman iki yüz yirmi dördü bakın otuz ikiye bölmemiz gerekiyor. yedi kere desem yedi kere iki on dört, elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki. O zaman aradığımız cevap yedi T L olmuş olacak.
Geldik videomuzun ve testimizin son sorusuna. Bir kütüphanenin her bir rafında otuz dört adet kitap var. Toplamda sekiz bin altı yüz iki kitap olduğuna göre kütüphanede kaç raf vardır diye soruyor. O zaman sekiz bin altı yüz ikiyi otuz dörde bölmemiz gerekiyor. Bakın iki kere var desem altmış sekiz yapar. on altıdan sekiz çıktı sekiz, yediden altı çıktı bir. sıfırı indirdim. yüz seksen içinde otuz dört, beş kere desek dört kere beş yirmi, elde var iki, on beş, on yedi. Bakın bu da oldu. on kaldı. iki indiriyorum. yüz ikinin içinde otuz dörtte üç kere desek üç kere dört on iki, elde var bir, dokuz, on. O zaman aradığımız cevap iki yüz elli üç raf olmuş olacak. Böylece doğal sayılarda bölme işlemi videosunun da sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Kendiniz videoları durdurarak kendiniz önce yapıp daha sonra çözümü açarak çalışabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.